Merhaba arkadaşlar. Bugün phrasal verb'lerde up kelimesinin anlamını konuşacağız. Up kelimesi phrasal verb'lerde genel olarak ne anlama geliyor? Önceki videomda da söylediğim gibi iki kelimeli phrasal verb'leri ilk değil de ikinci kelimelerini dikkate alarak ezberlersek daha çok aklımızda kalacak. Şimdi gelelim iki kelimeli phrasal verbs'lerdeki up kelimesinin anlamına. Up'ın ilk anlamı birçok yerde bir eylemi tamamlamak veya bitirmek anlamına geliyor. Mesela bu örneklere bakalım. If you don't eat up your food, I'll not take you to the park. Yani eğer yemeğini yiyip bitirmezsen seni parka götürmeyeceğim. İkinci örneğimiz. Fill up the glass. Yani bardağı sonuna kadar doldur. Burada eğer fill up yerine fill kullansaydım sonuna kadar anlamını vermezdi. Şimdi gelelim up'ın ikinci anlamına. Up birçok phrasal verb'de yukarıya doğru bir hareketi gösterir. Mesela I've dropped my keys. Can you pick them up? Yani ben anahtarlarımı düşürdüm. Onları alabilir misin? Bu anlamı büyümek anlamına gelen grow up veya ayağa kalkmak anlamına gelen stand up veya yataktan kalkma eylemi anlamına gelen get up fiilinde de görebiliriz. Up'ın diğer anlamları bir şeyin çoğalması, güçlenmesi veya gelişmesidir. Yani genel olarak bir şeyin daha fazla olması veya daha iyi bir duruma gelmesi. Mesela I want to build up my vocabulary. Yani kelime haznemi geliştirmek istiyorum. Veya We should do the house up. Yani evi onarmalıyız. Yani evi daha iyi bir duruma getirmeliyiz. Başka bir örnekte speak up. Please speak up. I can't hear you. Lütfen daha yüksek bir sesle konuş. Seni duyamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda phrasal verbs'lerdeki up kelimesinin anlamını inceledik. Anlattığım gibi up birçok yerde bu anlamlara gelebilir. Up'ın ilk anlamı bir eylemi yapıp bitirmek. Up'ın ikinci anlamı yukarıya doğru bir hareket. Up'ın üçüncü anlamı bir şeyin çoğalması, gelişmesi veya genel olarak daha iyi bir duruma gelmesi. Phrasal verb'lerdeki up kelimesi her zaman bu üç anlamdan birine gelmeyebilir. Ama yine de bu anlamları bilmemiz ilk kez karşılaştığımız bir phrasal verb'in anlamını tahmin etmemizde çok yardımcı olacaktır. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımda phrasal verb'lerdeki başka kelimelerin anlamlarına bakacağım. Onları da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca dizilerden de İngilizce öğrenmek isterseniz beni Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olursanız daha da çok sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere.